Burada bir üç tane hayvanımız var.
Bunlar panda. dört yüz doksan kiloydu. otuz beş günde beş yüz elli yedi kilo oldu. Aşağı yukarı bir altmış yedi kilo canlı ağırlık kazandık bu hayvanlarda.
Evet. Günde iki kilo bunlar üstüne koymuş abi.
Alıyor. Evet.
dört yüz elli dokuz kilo giriş yapmışlar. beş yüz yirmi sekiz kilo altmış dokuz kilo canlı ağırlık artışı oluşmuş.
Evet. iki bin yirmi üç yılında kurbana başladık. Büyükbaş olarak. İşletmemiz kısa sürede büyütmeye karar verdik. Önceden daha ufaktı. Daha önce kullandığımız yemler vardı. Akıllı yemden şu şekilde memnunuz. otuz beş günlük süre içerisinde elli beş kilo ile altmış yedi kilo arasında bir verim aldık. Maliyet düştü. E, memnunuz yemden.
Önceki yıllarda palet yemle besleme yapıyorduk.
Evet.
Şimdi konsantre yeme geçmiş olduk.
Arpamızı kendimiz üretiyoruz. Palet yem kullandığımızda arpamız iki aşamalı kullandığımız için arpa da gidiyordu. Palet yemde içinde ne olduğu belli değil. Ama bu şekilde sadece arpa kullandığımız için arpa da kendi mahsulümüz. Akıllı besi yemiyle maliyeti düşürdük.